Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Qua Granit ve Ege Seramik. Bu iki firmayla ilgili daha önce de başkaları da bir takım karşılaştırmalar yaptılar. Ve ben de bir analizde bulunmak istiyorum. İki firmayı uzun süredir takip ediyorum. Özellikle Qua Granit yeni yaptığı yatırımlarla, kapasite artışlarıyla daha çok gündemde şu sıralar. 4 tane kazanı sırayla devreye alıyor. Ve bu kapasite artışıyla birlikte cirosunu ciddi anlamda artırması bekleniyor önümüzdeki dönemde. Firma arkadaşlar teknik granit üretiyor ve alanında iddialı bir firma. Bir takım değerlerine önce biraz bakalım. Sonra grafikle bir yılda ne kazandırmış onları incelemek istiyorum. Şu anda 8.61 gibi fiyat kazanç oranı var. Bugünü de yaklaşık olarak yani 36.30 gibi %6.26 yükselişte 36.30 gibi bir fiyattan kapattı. Hisse bir yıl kadar önce arkadaşlar 10.50 fiyatı dahi görmüş en düşük olarak ve bir yılda %182 gibi yatırımcısına kazandırmış, prim yapmış. Yakın zamanda hatta bir ara 36.88 gibi daha yüksek bir seviyeyi görmüş. Şu anda bir de grafiğe zaten göz atacak olursak bu da Ekim ayından itibaren günümüze kadar olan bir grafik. Yani burada da zaten seyir görünüyor. Aslında bir süre özellikle 4. aya kadar yatay seyretmiş diyebiliriz. 4. aydan itibaren bir yükseliş trendi başlamış. Yani 15 TL gibi bir fiyatlardan 20 TL'leri 5. ayın başında yakalamış. Sonra yani burası 5. ayın ortaları diyelim, hadi şuralar diyelim 26.44 gibi bir fiyatta. Sonra 6. ayın başında da yine aynı. Zirve olarak 31.28'i görmüş 6. ayın başlarında ve günümüze kadar gelmiş arkadaşlar. Bu hisseyi yani özellikle ben zaten yakın olarak dediğim gibi takip ediyorum. Dönem dönemde yatırım yapıyorum.
Ve Qua Granit ile ilgili özellikle kazan yatırımları yaptığı için, teknik granit özellikle bir ürün sattığı için ve ihracatı da güçlü arkadaşlar. Sevdiğim bir firma. Bu firmayla ilgili daha sonra Ege Seramik'e de geçeceğim. İkisiyle ilgili size belki kimsenin söylemediği bir ipucu vereceğim. Bu videoyu da çekmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de o. Yani biraz da Ege Seramik'e bakalım arkadaşlar. Sonra bir kıyaslama yapacağız. Ege Seramik bugün 34.08 ve yani yatay seyir, sıfır, hiç ne artış ne düşüş olmadan günü kapattı diyebiliriz. Ama dediğim gibi biz kısa vadeli bakmıyoruz. Şu anda bir getiri tablosunu açalım. Şimdi bu da yılı bir yılda %176 gibi bir getiri sağlamış ve yaklaşık olarak hani %180'lerdeydi diğeri Qua Granit. Hani hemen hemen aynı oran diyebiliriz. Zaten burada birazdan da güzel bir ipucu vereceğim size. Bu firma da arkadaşlar Ege Seramik çok eski köklü bir firma ve marka. Yani çok reklamlardan tanırsınız zaten. Hatta birçoğunuzun evinde de yani işte lavabosu <laughs> en azından belli başlı ürünleri banyoda, tuvalette vesaire Ege Seramik olarak karşısına çıkmıştır. Çok eski köklü bir firma ve sektörün öncülerinden diyebiliriz. İnşaat sektörüyle ve paralel hareket eden, inşaat sektörünün canlanmasıyla da güzel hasılat yapan, güzel kar getiren bir firma. Bu firmanın da bir Fk oranına bakacak olursak arkadaşlar fiyat kazanç 5.70, yani Qua Granit'ten daha düşük. Bu anlamda biraz da temel analiz olarak yani daha iyi durumda diyebiliriz. Fiyatlar aşağı yukarı yakın. Bakın 11.15, diğeri 10.5'tu. 11.15 en düşük bir yıl içerisinde gördüğü seviye. En yüksek olarak 34.88 pardon 36.28 görmüş. Yani şu anda 34 civarı ve dediğim gibi bir yıllık kazancı çok yakın. Bir de grafiğe şöyle göz atalım. Grafik yine aynı Ekim ayından günümüze kadar geliyor. Yani özellikle 3. aya kadar yatay, 3. aydan sonra bir hareket var ve düzenli bir artış. Yani ufak tefek zikzaklar var. Ama düzenli bir yükselen grafiği var ve bu şekilde devam edeceğini öngörüyorum. Arkadaşlar çok uzatmak da istemiyorum. Yani şu anda birçok kişi size bunu söylememiştir. Ben bu ipucunu veriyorum size. Özellikle Ege Seramik ile Qua Granit şu anda fiyatları Bunu kurumlar özellikle bu şekilde ayarlıyor diye düşünüyorum artık. 6 aydır takip ediyorum. Yani 2-3 lira bazen bir tanesi önde oluyor. Fark etmiyor. Mutlaka diğerinin fiyatını sonra getirip eşitliyorlar. Sonra diğeri onu geçebiliyor ama altta kalan hangisi ise sonra diğerini tekrar o yakalıyor. Yani çok tuhaf bir durum var. Tabii bunlar da şöyle bir şey de var. Yani bu şu son yakın zamanda olan bir şey. Çünkü Qua Granit'te bölünmeler oldu. Yani Ege Seramik işte temettü verdi. Yani bu benim son aylarda yakaladığım bir durum. Dolayısıyla bunu avantaja çevirebilirsiniz. Yani şu anda mesela Ege Seramik tekrar şuradan yukarıya çıkalım. Fiyatı 34.06 iken diğeri işte 36 civarında. Arada 2 liralık bir marj var. Yani bu Ege Seramik almak şu kısa vade için daha mantıklı gibi görünüyor arkadaşlar. Ve Qua Granit'te şöyle bir hareket de oluyor. Yani %6 gibi ciddi bir %8 gibi bazen çıkışlar yapıyor. O çıkışları yaptıktan sonra da bir miktar geri gelebiliyor, dinlenebiliyor. Sonra işte 3 gün, 5 gün, bir hafta, 10 gün olabiliyor. Bu bazen tekrar ani atak yapıyor. Yani bunları değerlendirebilirsiniz. Çok da uzatmak istemiyorum. İyi firmalar ikisi de. Yani portföyünüzde bulunmasında fayda var. Enflasyonun altında kesinlikle kazandırmayacağını düşünüyorum. Yani %180 güzel bir oran ve yani bu yıllık primin bir sonraki yıl için 2023 için önümüzdeki dönem içinde olacağını düşünüyorum. Tabii Qua Granit'i biraz daha avantajlı görüyorum. Yaptığı yani yatırımların dönüşümü mutlaka ki daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu an piyasa her ikisini birlikte götürüyor. Benzer artış oranlarıyla beraber birlikte gidiyorlar. Yani o yüzden bu birliktelikte de siz fayda sağlayabilirsiniz. Birçok firma için piyasa arkadaşlar belirleyici. Yani bazen PDD'lere bakıyoruz. Çok iyi firmaların çok ucuz olabiliyor. Bir albenisi olmayabiliyor o an için firmanın. Kurumlar ilgi göstermiyor ama bazı firmalarda kurumlar ciddi ilgi gösteriyor. Özellikle Qua Granit'i yani yabancı yatırım fonları çok seviyorlar. Fonların ilgi duyduğu bir hisse. Yani yabancılar biliyorsunuz yani arkası boş olan bir firmaya asla yatırım yapmaz. Dolayısıyla hani karşılaştırmada özet olarak Qua Granit bir tık benim için daha iyi ve mantıklı görünüyor. Size de o şekilde tavsiye ederim ama Ege Seramik'te es geçilemeyecek bir firma. Şu anda da dediğim gibi fiyat olarak bir 2 liralık bence avantajı var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.